Heimtextil'de İbrahim Burkay ile birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Tabii iki bin on iki yılı için bu fuar gerçekten çok önemli. Çünkü Heimtextil bildiğiniz gibi her sene Ocak ayında düzenlenen ve sektörün en önemli platformlarından bir tanesi. Bu fuarda aynı zamanda iki bin on iki yılının, her yıl olduğu gibi iki bin on iki yılının sektörümüz açısından, dünya ekonomisi açısından nasıl geçeceğinin de en önemli göstergesi. İşte bugün üçüncü günümüz, çarşamba günü açtık, perşembe ve cuma günü geçirdik fuarda. Bu üç günlük göstergeye baktığımız zaman biz tabii Türkiye ev tekstil sektörünü temsil eden firmalarımızla, yüz yetmiş kusur firmamızla burada gerçekten bir şov yaptık. Yani özellikle firmalarımız, e, son dönemde çıkartmış oldukları yeni koleksiyonlarla, e, dünyadaki bütün alıcılara, bütün oyunculara, e, yeniliklerini ve kreasyonlarını bu fuarda tanıtma imkanı buldular. E, bu açıdan da tabii dünyadaki bütün oyunculara baktığımızda hepsinin ortak kanaati ev tekstili sektöründe Türkiye artık dünyanın en önemli moda ve trendin belirlendiği merkezlerden bir tanesi. İşte bunu bugün burada bizim kurmuş olduğumuz trend alanıyla, info, e, alanımızla da biz buradaki bütün ziyaretçilere Türkiye ev tekstil sektörünün gelmiş olduğu noktayı gösterme imkanı buluyoruz. Bu çok önemli. İşte buraya katılan yüz yetmiş kusur firmanın yüz tanesi neredeyse vermiş oldukları ürünlerle burada bir trend alanı oluşturduk. E, ziyaretçilerin çoğu burada görmüş oldukları, beğenmiş oldukları inovatif ve son koleksiyon ürünleri firmalarını standlarında ziyaret edip iş bağlantıları gerçekleştiriyorlar. E, bu da tabii bu tür faaliyetlerin sektörümüzü desteklemesi, ihracatını artırması anlamında çok önemli bir, e, enstrümanlardan bir tanesi. Tabii ev tekstil sektörü işte iki bin on bir yılında biliyorsunuz sekiz milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren gerçekten çok büyük ve önemli bir sektör. Yani bizim iki bin sekiz Türkiye'nin ihracatta rekor kırdığı yılda ihracatımız altı nokta sekiz milyar dolardı. E, bu sene iki bin on bir sonu itibariyle de Türkiye yüz otuz dört nokta altı milyar dolarlık ihracatla Türkiye Cumhuriyeti rekoru kırdı. Bunun da üzerinde bir performans gösterdi tekstil sektörü sekiz milyar dolarlık ihracat artışıyla. E, bunun üç nokta iki milyar dolarında ev tekstil sektörü gerçekleştirdi. Bu tabii ev tekstil sektörünün, tekstil sektörünün ne kadar önemli bir alt grubu olduğunu da en önemli göstergesi. O açıdan sektör olarak da biz dünya piyasa pastasından yüzde beşlik pay alan ender sektörlerden biriyiz. Yani Türkiye'de hiçbir sektör, hiçbir alanda dünyadaki ticaretten, dış ticaretten yüzde beşlik pay alamıyor. Bunu beceren ev tekstil sektörü. Biz tabii ki özellikle Avrupa Birliği, yirmi yedi ülkeden oluşan Avrupa Birliği'nde de en önemli pazarımız Almanya. Bugün fuarımızı gerçekleştirdiğimiz bu ülke ev tekstil sektöründe bizim ihracattaki birinci ülkemiz. Geçen sene Almanya'ya yaptığımız ihracatı yüzde yirmi altı arttırmışız. Yani kriz yılı Avrupa'da kriz var ama biz ihracatımızı yüzde yirmi altı artırıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'nin ihracatı yüzde on sekiz artmıştı. Neredeyse sekiz puan üzerinde bu. Almanya'ya yapılan tekstil ihracatının artış performansı. Şimdi bütün bunlar bize gösteriyor ki tabii ki Avrupa'da bir kriz var. Bunu herkes biliyor, herkes de konuşuyor. Avrupa'da bir talepte daralma var. Fakat Avrupa'da esas önemli olan nokta Avrupa'daki üreticilerin oyundan çıkması. Ya bir şekilde fabrikalarını kapatıyorlar ya üretimlerini daraltıyorlar. Bu da tabii ki Türkiye için büyük fırsat. Çünkü Avrupalı üreticilerle çalışmaya alışmış Avrupa'daki müşterilerimiz üretimini kapatan Avrupalı firmanın yerine ne Çin'den, ne Hindistan'dan, ne Pakistan'dan alım yapıyor. Bunlar direkt olarak Türk firmalarına yöneliyorlar ve bugün bu fuarda da gördük ki Türk firmalarında gerçekten yıllardır peşinde olduğumuz birçok Avrupalı firma bugün kendi ayaklarıyla firmalarımıza gelip sipariş veriyorlar, iş bağlantıları yapıyorlar. Yani biz tabii ki Avrupa'daki bu talep daralmasından olumsuz etkilenmeyeceğiz. Avrupalı üreticilerin çıkmış oldukları pazarlardaki paylarını alacağız ve iki bin on birde olduğu gibi iki bin on ikide de Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne olan ihracatımız bizim tekstil sektöründe ve ev tekstil sektöründe artış kaydedecek. Yani benim ümidim iki bin on iki sonunda Türkiye'nin aynı iki bin on birdeki ihracat performans artışı gibi toplamda yüzde yirmi iki bir ihracat artış performansımız vardı. Bunu iki bin on ikide de sağlamak. Bunu sağladığımız takdirde dokuz buçuk on milyar dolarlık ihracat hedefini yakalamak hiç de zor değil. Yani aynı zamanda bizim iki bin yirmi üç yılında koymuş olduğumuz hedefimiz var. Bu hedefte de biz yirmi milyar dolar demiştik. Yani o hedefin de yirmi beş ve onun üzeri olması, e, imkansız değil. Tabii ki sektör bunu gerçekleştirecek potansiyele ve güce, dinamiğe sahip. Burada tabii önemli olan Türkiye'de özellikle iki bin on birin son on bir ayına baktığımızda tekstil sektörü yaklaşık dört yüz on yedi tane direkt yatırım teşvik belgesi kullanan dört milyar altı yüz milyon liranın üzerinde yatırım teşviği alan ve son beş yılın rekorunu kıran bir dönem geçirdi. Bütün bu yatırımlar tabii ki kapasite artırıcı yatırımlar. Bu kapasite artırımı bizim ihracatımıza mutlaka çok olumlu yansıyacak. Aynı zamanda da istihdam rakamlarımıza çok olumlu yansıyacak. iki bin on ikide de tekstil sektörü olarak biz elli bin yeni istihdam oluşturmayı hedefledik. Bunu gerçekleştirmek mümkün. iki bin on birde yaklaşık otuz beş kırk bin yeni istihdam oluşturmuş sektörümüz. iki bin on ikide de böyle bir hedef koyduk sektörümüze. Umut ediyorum ki sektörümüz hem ihracatta hem istihdamda hem de üretim kapasitesi olarak baktığımızda iki bin on ikide çok güzel bir dönem geçirecek. Çünkü biz sektör olarak Avrupa'nın üretimde birinci ülkesiyiz. İhracatta İtalya ve Almanya'dan sonra üçüncü ihracatçı ülkesiyiz. Ama Almanya ile İtalya'ya baktığımızda son iki yılda Almanya'nın ve İtalya'nın yaklaşık yıllık yüzde on beş yüzde on altı arası ihracatlarında düşüş gerçekleşti.
Yani iki ülkede üçer milyar dolar ihracat rakamlarını kaybettiler.
O pazarı biz aldık.
O pazarı biz aldık ve onların on iki milyar dolara düştü ihracatları. Ben öyle tahmin ediyorum ki bir iki yıl içinde biz Avrupa'nın da bir numaralı ihracatçı ülkesi olacağız tekstil sektöründe. O açıdan bu tabii Avrupa'nın en önemli oyuncularından biri olmak, Avrupa'da ihracatta bu rakamları yakalayabiliyor olmak, sektörümüzün aynı zamanda ne kadar kurulu gücünün, altyapısının güçlü olduğunu, sektörün dünya pazarlarındaki rekabetçi yapısının ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. Çünkü biz artık dünyada fiyat rekabeti yapmıyoruz. Bizim dünyada yaptığımız inovatif, koleksiyona dayalı katma değeri yüksek ürünlerle zaten Almanya'nın, İtalya'nın, Portekiz'in pazar payını alıyoruz. Yoksa bizim Çin'le, Pakistan'la, Endonezya, Asya Pasifik bölgesindeki üretici ülkelerle herhangi bir fiyat rekabetine girmemiz söz konusu değil. O açıdan işte tasarımlarımızla zaten buradaki trend alanımız bunun en iyi göstergesi. E şu anda modayı ve trendi ev tekstili sektöründe Türkiye belirliyor. Bu çok önemli. Çünkü Made in Italy'yi biz yıllarca hayal ederdik ve Made in Italy'nin İtalyan üreticilere getirmiş olduğu artı ilave katma değeri aynı şekilde kendi ülkemizde de arzu ederdik. İşte bu beş altı yıldır yaptığımız çalışmalarla Made in Turkey etiketi bugün her şirketimize, her ürün grubunda yüzde on beşe yakın artı katma değer ve fiyat farkı kazandırıyor. Şimdi tabii Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin, hükümetlerinin son sekiz yıldır Türkiye sanayisi için, Türkiye ihracatı için yaptığı çalışmalar ortada. Ne dersek diyelim, Türkiye ekonomisini yöneten, başta geçmiş dönemde dış ticaretten sorumlu bakan yardımcımızdı, bakanımızdı ama bugün Ekonomi Bakanlığı e, hüviyetine bürünen Ekonomi Bakanlığımızda Zafer Çağlayan'ın, Sayın Bakanımızın yapmış olduğu çalışmaları inkar etmek mümkün değil. Yani neredeyse e, bizlerden çok daha fazla dünyada birçok ülkede, birçok pazarda seyahatler gerçekleştiriliyor. Bu seyahatleri yaparken de o ülkeye ihracat potansiyeli olan veyahut da ihracat gerçekleştiren en önemli sektörlerin sektör temsilcilerini yanına alıp onların o ülkeye yapılan ihracatta karşılaştıkları sorunları birebir o ülkenin yetkili mercileriyle, ticaretten sorumlu bakanlarıyla, ekonomi bakanlarıyla yapılan toplantılarda çözüm aşamasına getirmeye çalışıyor. Ben bu anlamda tabii başta Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve özelinde de ekonomiden sonra Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan'a hem sektörüm adına, hem ülkem adına, hem de ihracat camiamız adına şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü bu iş tamamen dünyadaki ticareti, dış ticarete baktığımızda siyasi gelişmelerle paralellik arz eder. Siyasi ilişkilerimizin düzeldiği her ülkede biz dış ticaret olarak çok büyük başarılara imza atıyoruz. O açıdan siyasetin İhracatçıyla, sanayiciyle beraber hareket etmesi, özellikle dünyanın gelişen bölgelerinde, gelişen pazarlarında beraber hareket etmesi, Türk ihracatçısının bu pazarlara girmesinde çok önemli etkenlerden bir tanesi. Bunu inkar etmek mümkün değil. Burada biz tabii ki devletimizle kol kola bu pazarlarda mücadele ediyoruz. Birçok pazarda hala tarife dışı ve e, ithalata getirilen, özellikle bizden yapılan ithalata getirilen tarife dışı engeller söz konusu. Bu engellerin de tabii ki işte hükümet kanadıyla yapılan bu üst düzey görüşmelerde ortadan kalkması için çalışılıyor. İşte bir Çin gerçeği var. Çin'de gerçekten Türkiye olarak çok ciddi noktalara gelindi. E bunun sebebi de bir yıl içinde hem Başbakanlık düzeyinde hem Cumhurbaşkanlığı düzeyinde hem de Sayın Bakanımız Zafer Çağlayan düzeyinde dört beş tane seyahatin yapılması bu ülkeye. Bu ülkelere yıllarca gidilmemiş. Ama şimdi bakıyoruz, önem verdiğimiz pazarlara neredeyse her sene üç dört tane Sayın Bakanlarımızla gittiğimiz önemli seyahatler var, ticaret heyetleri var. E bunların tabii ki sanayinin, ihracatın önünü açmaması mümkün değil tabii ki. Çünkü artık dünyada ticaret tabii ki kalite, servis, fiyat önemli ama ilişkilerle yürüyor. Yani bugün dünya ticaretinde söz sahibi olabilmeniz için çok ciddi bir network'ünüz olması lazım. Çok ciddi ilişkiler içinde olmanız lazım. Bu seyahatlerin iş ilişkilerini ve o network'ü sağlamada çok büyük bir etkisi var. O açıdan da ben tabii bu kadar dinamik bir ekonomi yönetiminin olmasını başta bakanlarımızla ve o bakanlıkta görev yapan müsteşarlarımızla, işte bildiğiniz gibi müsteşar yardımcımız İbrahim Şener buradaydı. İki gün boyunca firmayı, firmalarımızı ziyaret etti, fuarı ziyaret etti. E burada tabii sektörlerin tanınması, o sektörlerin dünya pazarlarından pay alabilmek için ne tür faaliyetler yaptığının direkt bürokrasi tarafından, müsteşarlarımız tarafından burada incelenmesi, sektörün taleplerini karşılamada onları çok daha farklı boyutta değerlendirmeye yöneltiyor. Bunları ben çok önemsiyorum. Birçok sektörde de zaten bakanlığımızın değerli bürokratları, müsteşarlarımız o faaliyetlere, o fuarlara katılıyorlar, ticari heyetlerimize katılıyorlar. Bu da tabii ki sektöre çok büyük bir moral ve güç veriyor. Biz burada işte bugün fuara katılan yüz yetmiş kusur Türk firmasından topladığımız ürünlerle burasını oluşturduk. E burada da tabii dünyanın her bölgesinden ciddi oyuncular geliyor. Satın alma heyetleri var, satın almacılar var ciddi anlamda. Bunlar tabii ki bu dünya ev tekstili pazarının ki yetmiş beş milyar dolara yakın bir dış ticareti var ev tekstili sektörünün dünyada. Onun en büyük oyuncuları artık burada. Onlara biz tabii Türkiye ev tekstili sektörünün geldiği noktayı anlatıyoruz burada. Bu çok önemli. Bunu firmalarımız zaten bireysel olarak kendi standlarında yapıyorlar ama burada önemli olan şu. Önce ülkeniz marka olacak. Ondan sonra firmalar markalaşacak.
Biz burada Made in Turkey'in, Türkiye'nin bu alanda, bu sektörde dünyada hangi konuma geldiğini ve sektörün artık dünyadaki moda ve trendi belirleyen unsurlarının artık Türkiye'de oluştuğunu bütün oyunculara gösteriyoruz. E tabi bu göstermeden sonra alıcıların çoğu burada görmüş oldukları ürünlerin ait olduğu firmaları ziyaret edip iş bağlantıları gerçekleştiriyorlar. Ve şu anda da bizim biliyorsunuz yaklaşık bir nokta yedi bir nokta sekiz milyar dolara yakın ihracatımız Avrupa pazarına. Şimdi bu çok önemli. Yani Avrupa pazarına sattığımız ürünlerin aslında bütün iş bağlantıları neredeyse burada şekilleniyor. Heimtextil Fuarı o yüzden önemli. Ki ev tekstili ihracatımızın yüzde kırk altısı neredeyse bu. Şimdi bu rakamı sattığımız pazarda Almanya'nın merkezinde Frankfurt'ta sektör olarak böyle bir organizasyon yapmamız tabii ki işte sektörün, Türkiye'nin gücünü dünyadaki bütün alıcılara gösteriyor. Dün bunu İtalyanlar yapardı, İspanyollar yapardı ama onların işte kaybetmiş oldukları bu kan Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Bizim bu çalışmalarımız da tabii Türkiye'yi gerçekten şu anda sektörde Avrupa'nın da dünyanın da yıldızı yaptı. Bu çalışmaları biz dünyanın her tarafında uyguluyoruz. Şangay'ından Moskova'sına, New York'una, Brüksel'ine kadar sektörün olduğu her yerde biz Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği olarak ihracatçımızın, üreticimizin yanındayız. Onların bu anlamda ihtiyacı olan ne varsa sadece bu tip trend alanları ile değil, aynı zamanda gidilen yeni pazardaki ciddi oyuncuları, ciddi alıcıları bulup onlarla matchmaking programları ile eşleştirip onların o pazarlarda, yeni pazarlarda iş yapmaları için organizasyonlar düzenliyoruz. Ve bunları yaparken de tabii ki sektörün mutlaka sahip olduğu altyapı, potansiyel ve gücü de, e, bu pazarlara anlatıyoruz. Bunların tabii çok büyük ihracatımıza geri dönüşü oluyor.
Utib'e ve size çok teşekkür ediyoruz. Bize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Hakan Bey.
Sağ olun.
Sağ olun.